Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Bundan yirmi beş sene kadar evvel İstanbul Boğazı'ndaki Yuşa Tepesi'nde dünyanın terkine karar verdiğim bir zamanda, dünyayı terk etmeye karar verdiğim bir zamanda bir kısım mühim, önemli dostlarım beni dünyaya, eski vaziyetime, eski durumuma döndürmek için yanıma geldiler. Dedim yarına kadar beni bırakınız, istihare edeyim. Allah'tan hayır isteyeyim. Sabahleyin kalbime bu iki levha hutur etti. Hatırıma geldi. Şiire benzer fakat şiir değiller. O mübarek hatıranın hatırı için ilişmedim. Karışmadım. Geldiği gibi muhafaza edildi, korundu. yirmi üçüncü sözün ahirine sonuna ilhak edilmişti, katılmıştı. Makam münasebetiyle, konu sebebiyle buraya alındı. Birinci levha. Ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eder. Gafillerin, gerçeğin farkında olmayan, gerçekten habersiz olanların gerçeğini resmeder levhadır. Beni dünyaya çağırma, ona geldim fena gördüm, yokluk gördüm. Dema ne zamanki gaflet, gerçeklerden habersiz olma hali hicap oldu, örtü oldu ve nuru hak, Allah'ın nuru nihan, kapalı gizli gördüm. Bütün eşyayı mevcudat, bütün her şey ve bütün varlıklar birer fani, yokluğa, sona ermeye mahkum, muzır, zararlı gördüm. Vücut desen, varlık desen onu giydim. Ah, ademdi, yokluktu, çok bela gördüm. Hayat desen onu tattım. Azap ender azap gördüm. Azap içinde azap gördüm. Akıl aynı ikab oldu. Akıl cezanın ta kendisi oldu. Ceza oldu. Bekayı, sonsuzluğu bir bela gördüm. Ömür aynı heva oldu. Boş arzuların ta kendisi oldu. Kemal, mükemmellik aynı heba gördüm.
Boşuna faydasız gördüm. Amel, yapılan iş ve davranışlar aynı riya oldu. Gösteriş oldu. Gösterişin ta kendisi oldu. Emel, ruhun istek ve arzuları aynı elem, acı ve üzüntü gördüm. Visal, kavuşmak, nefsi zeval oldu. Yokluğun, ayrılığın ta kendisi oldu. Devayı, ilacı aynı dağ gördüm. Derdin kendisi gördüm. Hastalığın kendisi gördüm. Bu envar, bu nurlar, bu aydınlık zulümat oldu. Karanlıklara dönüştü. Bu ahbabı, bu sevdikleri, bu dostları yetim gördüm. Bu savtlar, sesler nayı mevt oldu. Ölümün habercisi oldu. Bu ahyayı, bu canlıları mevat, ölüler gördüm. Ulûm, ilimler evhama, şüphelere kalboldu, dönüştü. Hikemde, felsefede bin sekam, hastalık gördüm. Lezzet aynı elem oldu. Lezzet, acının, üzüntünün ta kendisi oldu. Vücutta, varlıkta bin adem, bin yokluk gördüm. Habib desen, sevgili desen onu buldum. Ah, firakta, ayrılıkta çok elem, acı, üzüntü gördüm. İkinci levha, ehli hidayet ve huzurun, hak yolda olanların ve manevi huzur bulanların hakikatı dünyalarına, dünyalarının gerçeğine işaret eder levhadır. Dema, ne zaman ki gaflet zeval buldu ve nuru hak, Allah'ın nuru ayan, açık gördüm. Vücut bürhanı zat oldu. Varlık Allah'ın zatına delil oldu. Hayat miratı haktır. Hakkın aynasıdır, gör. Akıl miftahı kenz oldu. Akıl hazine anahtarı oldu. Fena, yokluk, ayrılık bab-ı bekadır. Sonsuzluğun kapısıdır, gör. Kemalin, mükemmelliğin leması, parıltısı söndü. Fakat şems-i cemal var. Sonsuz güzellik güneşi var, gör. Zeval, yokluk, sona erme aynı visal oldu. Kavuşmanın, buluşmanın ta kendisi oldu. Elem, acı, üzüntü aynı lezzettir. Lezzetin ta kendisidir, gör. Ömür, nefsi amel oldu. Ömür, Davranışların, işlerin ta kendisi oldu. Ebed, sonsuzluk aynı ömürdür. Ömrün ta kendisidir, gör. Zalam, karanlıklar zarf-ı ziya oldu. Işığı örtü, ışığın örtüsü oldu. Bu mevtte, bu ölümde hak hayat var. Gerçek hayat var, gör. Bütün eşya, bütün her şey enis oldu, dost oldu. Bütün asvat, bütün sesler zikirdir, gör. Bütün zerrat-ı mevcudat, bütün varlıkların atomları, molekülleri, parçacıkları birer zakir, zikreden, müsebbih, tesbih eden gör. Fakrı kenzi gına buldum. Fakirliği zenginliğin hazinesi buldum. Acizde, acizlikte tam kuvvet var, gör. Eğer Allah'ı buldunsa bütün eşya senindir, gör. Eğer maliki mülke memluk isen, eğer mülkün gerçek sahibine Allah'a kul köle isen, onun mülkü senindir, gör. Eğer hodbin, bencil ve kendi nefsine malik isen, sahipsen, bila addin, sayısız beladır, gör. Bila haddin, sınırsız azaptır, tat. Bila gayet, sonsuz ağırdır, gör. Eğer hakiki abdi hudabin isen, Allah'ın hakiki kuluysan, hudutsuz, sınırsız bir safadır, rahat ve mutluluktur, gör. Hesapsız, sayısız bir sevap var, tat. Nihayetsiz saadet gör. Sonsuz mutluluk gör.